Başla.
MRT makineden herkese bol sarılar. Evet. Değerli arkadaşlar, şimdi dereye geldik. Size şimdi güzel bir konsantre tekniği göstereceğim. Az yaklaş Barış Usta. Bakın şu şekilde bir sepet. Altını şu şekilde matkapla komple onlukla deliyorsunuz. Şu şekilde. Dereden çıkarttığınız yapıyı şunun içerisine koyduktan sonra şu kovanın içerisine biraz su doldurun. Ve batırın içine. Bakın şu hareketle. Bakın bu hareketi yaptığınız zaman elinizle karıştırın. Bütün konsantre malzemeleriniz aşağıdaki 20 kiloluk bidonun içerisine birikecek arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, içinde sadece taş kaldı. Ve kovanın içerisindeki de, yaklaş ustam. Bakın mis gibi konsantreniz. Bunu şimdi isterseniz gold spiralle, isterseniz gemini masayla, isterseniz de kurmuş olduğumuz gibi yatar savakla her türlü konsantrenizi işleyebilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar.